Selamünaleyküm arkadaşlar.
Herkese hayırlı akşamlar.
Hep birlikte Çorlu Festivali'ne gidiyoruz kısmetse dostları ziyaret etmeye. Bakalım hem ziyaret olur, hem ticaret olur, hem sohbet muhabbet olur.
İnşallah.
Adem abimi niye göstermiyor ya?
Göstereceğim, özel göstereceğim abi.
Aramızdaki en genç, en yakışıklı abimiz o.
<laughs> Adem abi özel göstereceğim.
Ulan Faruk tripod gibi kollarım var ha. Her türlü çeviriyorsun yani, helal olsun Faruk.
Estağfurullah. Gemi bu şey feribot da bayağı bir nostalji.
Arkadaşlar bu arada ama Çorlu'da bakalım en kalite ne varsa el atacağız.
Burayı sanki bize özel tahsis etmişler değil mi?
Kaliteli, iyi, damızlık olacak kuşlardan da bol bol çarpacağız.
Evet.
Videonun ilerleyen bölümlerinde izleyeceksiniz arkadaşlar. İnşallah biz de emek veriyoruz arkadaşlar. Bursa'dan kalktık. 5 kişiyiz.
Evet şu şekilde.
Gecenin bir saati yola çıktık.
Evet. Bu arkadaşımız Manisa'dan geliyor.
Biri de Tuğrul Doğan da Manisa'dan geldi arkadaşlar. O da ayrı bir deli, bizden daha deli.
Evet.
<laughs>
Delilik delilik kuş işinde mevcut abi.
Dur lan, kamerayı böyle böyle yapma, ayıp olur.
Tamam abi devam et sen abi.
Arkadaşlar sizden ricam videoya başlamadan önce beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Beğenen eller de dert görmesin. Çorlu Festivali'ndeyiz.
Aynen, takipte kalın.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Çorlu'dayız. Çok güzel bir organizasyon, güzel bir festival var arkadaşlar. Bütün güvercin sevenler burada. Kalabalık. Şimdi sırasıyla gezeceğiz. Önce standlarda neler var, hangi ırk kuşlar var tek tek göstereceğiz. Fiyatlarını soracağız. Daha sonra da yarışma bölümlerine geçeceğiz. Gel bakalım kardeşim. Gel bakalım, hoş geldin.
Geldim, geldim. <laughs>
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Önce şu Trakya yerlilerinden böyle bir takım çıkar da bir görelim be.
Kuşlar şu an çok tüylü ama
Ver bakalım ne? Ver, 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 ver. Ver bakalım neler var. Arkadaşlar buraya ait olan kuşlar. Bu yörenin kuşları bunlar. Trakya diye geçiyor. Ne kadar bu makaracıların fiyatları?
kuşuna göre değişiyor. Ortalama 200 lira civarı.
Elimdeki 200 lira. Peki bu Hollandalar? Ver bakalım şu kar yazıyı da ver.
Onlar da
Görelim.
Çekimi var.
Bunun fiyatı 200. Çok güzel kuşlar görmeye başladık. Arkadaşlar güzel bir işlemeli Hollanda dişi. Eşi de burada. Nedir abi bunların fiyatları?
1000 lira da onların
1000 lira. Güzel kuşlar maşallah. Emeğine sağlık.
biraz yorulduk kuşlar.
Güzel. Arap akkuyrukların fiyatı ne kadar?
400 lira da onların diyor.
Maşallah. Gel bakalım burada neler var? Melikazi var, kumru var. Bunlara bakın.
Bu arkadaşların fiyatı ne kadar?
Bunlar da 1000 lira diyorsun.
Bunlar da 1000 lira arkadaşlar. Sesimizi duysunlar. Kumruların fiyatları nasıl?
200 lira, 250 lira.
Kumrular da 200-250 lira. Şöyle bakın. Uysal. Tanesi 200-250 lira. Kardeşim hayırlı işlerin olsun. İyi günler. Burada da yine çok güzel kuşlar var. Amcacığım merhaba. Kolay gelsin. Gel yaklaş gel. Bunları bir yakından gösterelim. Üstad nedir bu güzelliklerin fiyatları?
3000 lira 5000 lira arası değişiyor abi.
3000 ile 5000 arası. Bu önümdeki arkadaş eşiyle ne kadar?
Hangisi abi?
Mavi.
Maviler 5000 lira abi.
5000 lira. Takım fiyatı. Emeğinize sağlık. Bak siyah da çok güzel. Kırmızı güzel. Hepsi birbirinden güzel. Hayırlı işler amcacığım.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Yüksek uçucu tipler. Bunlarda fiyatlar nasıl abi?
Valla takım 500 liraya veriyoruz.
Takım 500 lira. Emeğine sağlık. Posta kuşları var. Fiyat soramadım. Sahibi yok. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Buradaymış. Ne kadar postaların fiyatları?
Çam kanatlar 1000 lira. Adet fiyatı postalarda 150 lira abi.
Çam kanatlar 1000 lira. Postalar da 150 lira. Çam kanat bunlar mı?
Evet.
Bunlar kelebekler.
Arap kelebekler.
Bunlarda nasıl fiyatlar?
Takım olarak 250.
Takım 250. Arkadaşlar böyle çeşitler mevcut. Lahorların fiyatı?
Ahmetciğim bakar mısın?
Hayırlı işler abi. Bu Lahorların fiyatı ne kadar?
400 lira abi.
400 lira. Maşallah. Macarlar, sarılar?
250 takım.
250. Gel bakalım daha neler var neler. Şöyle o buradan bir atlama yaptım. Şöyle şu tarafa geçelim. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Maşallah. Ne kadar dragonların fiyatları?
Dragonlara 2,5'a verecek abi. 3 sabah 3 verdik aslında da.
2,5-3 arası.
2,5'a verecek ya abi işte gidelim İzmir'e gidelim. İzmir'den geliyoruz. Dragon çifti olanlar da var abi. Eş, bunlar ikisi eş bak abi.
Maşallah. Hayırlı işlerin olsun. Güzel kuşlar.
Ne kadar beyazlar?
Beyazlar 2,5'a verecekler hocam.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Bursalı yakışıklı kardeşim.
Milyardan başlıyor.
Milyardan başlıyor. Parayı cebine koyan gelsin.
Parası olan gelsin.
O maşallah. Kumrular da var.
Ne kadar bu halkaların fiyatları? Takım 200. Gel bakalım, gel bakalım. Evet, evet, evet. İzleyebilirsiniz. Burada yine süs kuşları var arkadaşlar. Adem abi arıyor. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Sırasıyla geziyoruz. Heh.
Ben sana bir şey soracağım. İki takım Nürnberg aldım sarılardan. 1000 liraya.
Hayırlı olsun.
Bak bakalım.
Hayırlı olsun ama videodayım, bitsin bakayım. Kardeşim hayırlı işler.
Onun takımı vardı.
Sülünlerin fiyatı ne kadar? 1000 lira. Papağan. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Maşallah. Evet arkadaşlar, burada da çok güzel kuşlar var. Şöyle bakın. Long face'ler. Arabı, beyazı. Nürnbergler. Fiyat soramıyoruz. Sahibi burada değil. Bülent Hoca. Başkanım kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Emeğinize sağlık.
Eyvallah, sağ olun. Hoş geldiniz.
Güzel bir organizasyon. Hoş bulduk. Sırasıyla geziyoruz kuşları.
Tamam.
Gösterelim herkese. Bunlar da oyun kuşları. Şöyle bir bakalım.
Ferhat. Ya geçen sene Ferhat'a verdim ben bütün kuşları ya.
Heh.
Ne haber?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam. Ferhat kardeşim.
Kar yağdı olanları var. Bunlar tam Ferhat'lık ama.
Geçen sene benim kuşlar aldı.
Koymasaydın iyiydi. Koymasaydın iyiydi.
Geçen sene ama bir canladı, hepsini sattı ha.
Maşallah kardeşim. Emeğine sağlık.
Sağ ol, sağ ol.
Güzel hayvanlar var. Ziyaretine geleceğim.
Hani ben olmasam da
Arkadaşlar sahibi olmadığı için burada fiyat soramadım. Şöyle bakalım. Yarışma kuşları da bu tarafta arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Birazdan o tarafa da geçeceğiz. Mirolar.
Abi çalışıyoruz biz. Maşallah. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Ne kadar bu güzellikler? Fiyat? Tane 100 lira. Maşallah. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Ay maşallah. Nedir abi Japonların fiyatları?
Beyazlar tane 1000, sarılar tane 1250.
Takım 2000-2500.
2000-2500 aynen. Dişi erkek. Bir tanesi yumurtlamadı sadece şu, o da ufak. Geri kalan hepsi.
Anaç kuşlar. Maşallah. Çok güzeller.
Burada var, onlar satıldı abi.
Hayırlı işlerin olsun abim.
İzliyorum YouTube'dan. Mezatlar.
Eyvallah abim, baş tacısın. Hayırlı işlerin olsun. Şöyle dalalım. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Maşallah. Nedir abi bunların fiyatları?
Efendim?
Fiyatları nasıl abi alaları?
Takımına göre değişiyor kardeşim.
Mesela önümdeki siyahlar
5000 lira onlar da.
5000 lira takım fiyatı. Çakmaklarda nasıl?
Çakmaklar 4000.
4000. Onlar da yakışıklı abi ya.
Bunlar yakışıklılar ya. Bu senenin yavruları bunlar ya.
Emeğine sağlık.
Eyvallah, sağ ol.
Evet, bölüm 1 arkadaşlar. Şöyle bak. Araya girmeseydiler çok iyiydi.
Bir ara yazmış.
Maşallah. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Maşallah, biz bunları daha güzel gösteririz. Nedir abi bunların fiyatları? Sattılar mı? Alan ayrını görsün. Evet, iyi kuş vitrinde durmaz. Alan hayırlı olsun maşallah. Uzunluğa bakın arkadaşlar.
Buradakiler?
Onlar da satıldı.
Güzel kuşlar var. Biz tezgah arkasına girdik ama hakkınızı helal edin. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Maşallah maşallah. How much many?
Abi 40 bin 70 bin.
Takım fiyatlar. Evet, buranın en değerli kuşlarından arkadaşlar. Ama harbiden çok güzeller. Artık böyle kalmadı. Nasıl boy yaptılar bunlar abi be? Maşallah. Maşallah. Tepe, perçem, her şey güzel. Maşallah. Şunları bir gezdirelim. Gel. Manken gibiler arkadaşlar. Bunlara mı 40 bin demiştiniz? Evet abi.
Hadi hadi gezelim.
Evet. Oradakiler 70. Evet.
Verdi. Bak son kez söylüyorum.
Bunlara da bakacağız.
Bende 25 bin lirası var o kuşun. Bu eski veriyorsan ver. Vermiyorsan verme. Söylüyorum bak.
Duymadık abi.
Eşkıya hiç götürme bak.
Duymadık, bir daha söyle. Bir daha söyle.
25 bin lirası var. Veriyorsan alacağım.
70 bin dedi, 20, 25 dedi.
Onu kat o.
Biraz uçurum var ama
Arada fark var.
araya girecek gibi değil. Biraz yaklaşırsa olur.
Abi takviye yaparız ama yetişmez ya.
Yap o zaman tabii. Hadi göreyim seni yap.
He, kameraya da bir bakalım. Hadi kalk bir ayağa görelim takviye ne kadar gelecek.
Bununla değil ama Ferdi.
Al.
Bu dişiyle bak. Bu dişiyle.
Evet biliyorum, sen biliyorum o dişiyle onu benim.
Bu dişiyle bu erkek.
Evet. Direkt alıp zirveye çıkmak istiyorum.
Ne?
Direkt alıp zirve olacak ha.
Arkadaki en iyisi. Dur abi gösterelim abi.
Zirveyle işimiz yok.
Ha maşallah.
Daha ne kadar zirveye çıkacağız oğlum?
Aynen, sen zaten her zaman oradasın valla.
He?
Para verdik mi tezgahlara? Geldi mi sahip? Yok.
Maşallah.
Canlı bak, keş para. İyi düşün. Verdi. 250'si her zaman var. <laughs> 250'si var bak Mehmet Ali burada. Ha?
Şöyle çek abi.
Emeğine sağlık. Daha bunun perçemleri makaslı. Kaç santim gelir bu kuş?
4-35 var.
44-45.
4-34.
Maşallah.
Verdi, iyi düşün.
Bu iş olur. Yaklaş biraz.
Ya
Arada çok fark var.
Katır var oğlum arada.
Yaklaş biz de destek yapacağız.
Sen her zaman abimsin abi.
Hadi yaklaş.
Bunun da 40 bini bende var. Allah razı olsun abi.
Ne dedi?
Dördü 110 bin liraya biter.
Dördünün 40 bini var dedi. Evet arkadaşlar, bu arada buranın en değerli kuşları gördüğüm kadarıyla.
Ben daha iyi fiyat verdim. 25 bin lira.
Veli abi biliyor işi.
Hayırlı bereketli olsun inşallah.
Allah razı olsun. İsim neydi abi?
Ferhat Öztürk. Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk.
Tamam abiciğim.
Allah rast getirsin. Şöyle yapalım. Maşallah. Hayırlı işler abim.
Orada bir Macar balonu gördüm. Bu balonun fiyatı ne kadar abi?